Arkadaşlar geçen gün ateşimizi çıkartma oynamıştık. Bugünse daha fazla para ihtiyacımız var, oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Rüyamızda GTA kaçı gördük? 6'yı. Uyan yavrum uyan. Bugün GTA 6'nın çıkış günü. Ama satın alacak kadar büyük değilim. Belki kardeşim benim için alması için ikna ederim. Tamam.
Ne?
Abimize gideceğiz. Abi.
Çok güzel bir oyun. Keşke ben de şey yapabilseydim.
Abicim. Hey kardeşim, bu oyunu benim için satın alabilir misin? Çünkü çok iyi notlarım var. Neden satın almıyorsun? Çünkü yeterince yaşlı değilim. Tamam oh, bunun için ödeme yapmıyorum.
Ya
Bu yüzden hizmetim dedi gitti ne?
hizmetim için iyi olur dedi.
1 dolar mı? 1 doları varmış. Alabilir mi? Daha fazla para lazım. Hayır. Odanızda para bulun.
Baba bak orada şey para para.
Odada para bulacağız.
Orada da var.
1 dolar, 2 dolar, 3 dolar, 4 dolar.
<laughs> Tuvalette ne işi var?
Paraları tuvalete saçmış. Şu pis paraları al abi. Tamam şimdi nasıl? Bakayım. Ah, 5 dolar mı?
5 dolar mı?
Aa, evin başka yerlerinde para. Abi niye böyle yapıyorsun?
Bak şuraya da bak baba, şurada delik vardı.
Evde para bulacakmışız.
Şurada bir şey vardı.
Burada para yok. Şimdi dur bakayım. Hani para var mı?
Büyük babaanne.
Ver hani paramızı ver. Bunu da ver.
Büyük anneanne ve büyük babaanne.
Şimdi bir tane daha para var. Şu depoya bakalım. Bir bakalım paramız var mı? Evet, 5 dolar.
Money money.
Abimiz. Abi birazcık aç gözlü. Abi al bunu bakayım. Şimdi senin için yeterli olduğuna eminim. He? 10 dolar daha iyi ama yine de yeterli değil. Abi ne yapıyorsun? Çok ayıp yaptın.
Çok az.
Kumbaranı patlat diyor. Kumbara nerede? Ha, kumbara burada. Vur. Bak ooo. Böyle abi olmaz olsun kardeşim ya. Ver bakayım paraları. Kaç para topladık? Abi al. Tamam şimdi biraz daha para aldım. Abi beğendin mi? 18 dolar.
Ne?
Ne? Daha fazla diyor. Annemden para iste diyor. Abi yemin ediyorum dilenci yaptın. Anne.
Yaşlı bu ama çok yaşlı.
Anneciğim para.
Üstüne tıkla.
Selam anne. GTA 6 alacağım. Merhaba oğlum. Para alabilir miyim? Ne kadar diyor. Bazı kitaplar almam gerekiyor. Hayır, yalan atıyor oyun için. 10 dolar. Ver bakayım. 10 doları verdi. Abi. Abicim de bakayım.
Baba
Al şunu.
şu dolabın orada bir şey görmüştüm.
Sırayla görev veriyor, onları yapacağız. Al abi. Böyle abi olur mu? 28 dolar mı? Daha fazla mı? <gasps> Ah, dışarıdaki çiçekleri sat diyor. Abi ayıp ettin ya. Çiçekler nerede? Ana!
Arkadaşlar hani bir tane oyunda şey vardı. Böyle dünyayı patlatıyordu çocuk.
Evet arkadaşlar, bu onun diğer versiyonu. Bunda para. Çiçeği nereye satacağız?
Sırf okula gitmemek için yapıyordu.
Ha, çiçeği buraya satacağız. Abi çiçek alır mısın? Çiçekçi geldi. Parayı aldık mı? Bu ne? Bunlar niye kaçıyor buradan? Kapıyı kapatalım, eve hırsız girmesin.
Mesajlanıyorlar baba.
Evet abiciğim. Kardeşim rahatsızlığım için özür dilerim ama tekrar kontrol edebilir misin?
Abi var ya gram doymuyor. Hep para. Ne? Daha fazla mı? Yusra bir tane oyun alacak alt tarafı. Neden alamıyor biliyor musun? Küçük çünkü bu.
Neden?
Abisinin yaşı tuttuğu için. Garajdan balta alma. Tamam ver baltayı bakayım garajdan.
Wow. Niye bant aldı?
Ağaçları kes diyor.
Sonra bak oraya satacağız ağaç olan yere.
Abi ya bu abi böyle bir şey olamaz. Ver bakayım şunu. Bir. Aa, satmadan al şey yapmıyor. Ağaççı nerede? Arkadaşlar şunları hemen yapıp geliyoruz biz.
Hayır, ilk önce kır sonra alıp şey yap. Hepsini kır.
Kıralım. Ver yapmıyor. Bir tane daha küçük kaldı. Onu da kırıyoruz. Ver bakayım. Evet. Ağaçları yok ettik. Böyle bir şey olmaması lazımdı. Bir oyun için bu çevre zarar. Çiçekleri topladık. Ağaçları aldık. Evde ne varsa abimize taşıyoruz. Sömürücü abi. Cüzdanımı kontrol et abicim.
Peki baba dünyada hiç para kalmayacak mı?
Tamam diyor. Bakacağız. Sana yardım etmemi istiyorsan bana daha fazla götür. Bu resmen soygunculuk. İnsanları mı? Soy diyor. Hırsızlık yap diyor.
Ne?
Yapacak bir şey yok. Abimizin emri emirdir. Abimiz büyük olduğu için. Gel buraya bakayım.
Ne diyor baba?
Para. 6, 5, 5, 6 kişi soyacağız.
Aa, kaçtı diyordu.
Gel buraya gel. Para çıkar. GTA 6 almam lazım. Çığlık çığlığa millet kaçıyor.
Ama arkadaşlar sakın birisinden para almayın.
<laughs>
Ama dilenci olmak günah ama çok lazım olursa yapmanız gerekir.
Yapabilir. Sadece karnınızı doyurmak amaçlı. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yani diğer oyunda da hayat dersi vardı. Bunda da hayat dersi var. Gel buraya bakayım bili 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 bili. Yanaş bakayım canım sen buraya gel.
Gel bili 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 bili.
Parayı ver. Evet bir kişi kaldı. Kim bakayım o şanslı kişi? Adam kalmadı sokakta. Herkes kaçıyor. Polisler bizi tutuklarsa ne yapacağız? Abimize gidelim hemen. Bir şey olursa abimize üstüne atacağız suçu. Abi. Abi paraları topladım abi. Şimdi. Bak bakayım. 60 lira.
60 dolar.
Eğer annem sana daha çok eski bir oyun aldığımı fark ederse beni cezalandır yani. Bu yüzden bana daha fazla para kazan. Ne? Abiye bak. Annemin arabasını satma. Ne? Abi yazıklar olsun sana ama bunu yapmamız lazım. Evet, küçük çiçek araba satım. Abi bir tane araba var. Hey, satacak bir arabanız var. Evet. Ne tür bir araba? Sanırım bir Lamborghini. <laughs> Ne Lego arabamız var bizim.
Lamborghini.
200 dolar verecek herhalde. Yeni bir Lamborghini güncellemesi mi? Tamam o zaman. Mükemmel, o zaman arabayı alacağım.
Baba Lamborghini'nin L'si niye büyük değil?
1000 dolar verdi. Yazmışlar öyle, ne bileyim. Önemli değil. Oyunun açık. Oyunu öyle yapmışlar. Bakalım abiye çok büyük para getirdik. Şimdi kontrol et abi.
Beğendin mi parayı? 260 dolar, bu çok para diyor. Böylece oyunu benim için alabilir misin? Hayır. Daha fazla para istiyorum diyor. Ne?
Ve bütün dünyadaki paraları alacağız.
Havuzu parayla doldur diyor.
Ne? Yok be.
Abi sen hiç iyi değilsin. Parayı gördükçe kafayı sıyırdı. Allah'ım bana para ver Allah'ım. Aa, biri geldi. Kim bu? Bu ne oğlum? Havuzumu zenginlikle doldur. Ne? Havuzu parayla doldur kardeş. <laughs> Ne kadar saçma, teşekkürler. Ay, havuz parayla doldu. Ay, para doldu. Şeyi bunda var ya, GTA'nın bütün oyunlarını şirketini satın alacağız.
Baba havuzu parayla kapatıp doldururken ne dedi?
Kapıyı kapat. Ben bir şey deme. Hadi diyor. <laughs> Abi para. 1060 dolar, bu çok para ama daha fazlasını istiyorum. Bu yüzden bir mağazaya ya da başka bir şey soy mu? Abi mağazayı soyduruyor. Abinin kötülüğüne bak.
Şurayı soyacağım.
İşte arkadaşlar para böyle bir şey.
Şurayı soyacağım.
Ya daha çok para için neler yapmaya başladık. Hadi gidelim bakalım.
Burada hiçbir şey kalmamış ki.
Merhaba, bu dükkan bir soygun. Bu bir hırsızlık. Elindeki her şeyi ver. Hiç paramız yok. Dükkanımızı buraya açtık. Wow, biliyorsun gerçekten sadece GTA için biraz para istedim. Biliyor musun, yanımdaki bu beyzbol sopasını alabilir ve dışarıdaki ATM parçayı. Gerçekten mi?
Baba, GTA ne demek?
Oyun? Minecraft, Roblox gibi oyun. Sopa nerede? Ay, bu hiç hoş değil.
<laughs> Wow.
Ay, ATM'yi patlatıyor. Çok kötü.
Evet, çok kötü.
Ama bu kimin suçu biliyorsunuz mu? Bu çocuk çok küçük, abisinin suçu. Her şey. Abi. Abi hadi artık bu oyunu almamız lazım.
Baba biz niye nupuz? Nupuz biz.
Öyle biz bunu canlandırıyoruz. Kardeş ne yapacağım biliyor. Abi para.
Abi para.
Beğendin. 11.500 dolar. Daha fazla para mı? Evi sat diyor.
Herhalde. Evet.
Tamam. Sıkıntı değil.
Vay.
Battı balık yan gider diye bir atasözü var. Evini sat. Evet, evi satmak istiyorum. Evet efendim.
Peki nerede kalacaklar?
Beni ilgilendirmez, abimin sorunu. Evet, bu ev. Alsana evi. Tamam, bunun için sana 100.000 para. Aa, helikopter geliyor. Evet.
<laughs>
İn aşağı canım. Aa! Anamla abim dışarıda kaldı.
Orada da bir şey var, kedi gibi.
Allah'ım. Abiye gidelim bakalım. Anne. Anne ver elini öpeyim. Özür dileriz. Annemiz de hep mutlu. Hiçbir şeyden haberi yok gibi ama içi kan ağlıyor. Var aslında, bize yansıtmıyor abi.
Annemizin dur be. Baba annemizin içi kararmış ya.
Oo.
Baksana donmuş kalmış orada.
Ne diyor biliyor musun? Parayı ama yeterince iyi değil. Daha fazla mı?
Herhalde biz dünyayı soyacağız.
Dünyayı uzaylılara satma.
Abi sen kafayı mı yedin? Abi dünyayı satarsak biz ne olacağız? Gözleri bende para istiyor. Nereye yapacağız şimdi? Nereye gideceğiz? Uzaylılarla konuş.
Vay.
Eğer dünyayı kokacak kadar gazımı çıkarırsam diyor. Uzaylılar dikkat. Ah! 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 Hayır! Hayır! Ne yapıyorsun? Ne diyorlar? Bu kokuşmuş gezegen nedir? Dikkatlerini çektik. Hey uzaylılar, burası dünya, ona sahibim. O tamam. 1 trilyon için satın almak ister misin? Evet, bu gezegen gerçekten güzel kokuyor. <laughs> Daha sonra geri gelip kulağa hoş geliyor diyor. Daha sonra gelip gezegeni alacaklarmış. Tamam. Şimdi abiye gidelim. Abi dünyayı da sattık, rahatladın mı? Oo, paraya bak.
Çok oldu.
Yeterli, tamam, oyun senin için satın alacağım. Abi şey kalmadı ki. Yani dünya kalmadı oyun için.
Ha.
Her şey gitti. İyi sonu bekle, GTA'yı aldın mı? Abi oyun için dünyayı sattık biz. Dünya kalmadı. Bitti mi?
Ama GTA'yı görmedik ki.
GTA 6. Uzaylılar bizim dünyayı aldı. Bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abisi küçük çocuğu kullandı ve dünya evini sattırdı, arabayı sattırdı, ağaçları, çiçekleri kestirdi. Elde ne var?
Hiçbir şey.
Çocuk kim bilir nereye gitti?
Abisi dünyayı o parayla satın alabilir arkadaşlar.
Dünya gitti kızım, uzaylılar bir daha geri satmaz. Kokuya bayıl. <laughs> Arkadaşlar siz siz olun, her zaman dürüst olun. Bir oyun istiyorsanız gidin annenizden babanızdan isteyin. Böyle kötü abi olmaz olsun ya. Bu tarz videoların gelmiş ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Lele kalalım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bay bay.